Belki bu şarkı.
İlaç gibi radyo.
Reklam.
Bonus ne kampanyalar yapmış, hemen bir göz atayım. Ne? İnternet alışverişine 7000 TL'ye varan bonus mu? Heh, bonuslar yaşadı.
Aa Engin Bey, Bonus Flash'ta 7000 liraya varan bonus kazandıran bol bol kampanya var. Türkiye'nin internette en çok kullanılan kartı Bonus'la internetten ister yemek siparişi verin, ister tatil rezervasyonu yapın, isterseniz market, giyim, elektronik ya da beyaz eşya alışverişi yapın. Bonus kazanma şansını kaçırmayın. İlk harcamadan önce Bonus Flash'tan kampanyalara katılmayı unutmayın. Ayrıntılı bilgi bonus.com.tr'de.
İlaç gibi radyo.
Akseslere Ramazan'da 600 TL'ye varan çift para müjdesi. Aksesler 9 Nisan'a kadar yapacakları 1250 TL ve üzeri her ikinci market ve gıda alışverişinde 75 TL, toplamda 600 TL'ye varan çift para kazanıyor. Hemen cüzdandan kampanyaya katıl, çift paraları kazan. Detaylı bilgi akses.com.tr'de.
Mapei'den ileri teknoloji kullanılarak geliştirilmiş, dünya çapında tercih edilen yüksek performanslı ve sertifikalı bina güçlendirme çözümleri. Mapei, yapıda 86 yıllık global tecrübe.
%10 ön ödemeli %100 yurt dışı tur keyfi. Koral Travel ile dünyanın her yerine %10'unu şimdi öde, kalanını turdan önce. Hemen koraltatil.com'u tıklayın veya 444 0684'ü arayın.
Tatil için ideal Koral, Koral.
Fasulyenin güzelini seçerim
diyenlere güzel zeytinyağı Kristal. 1938'den bugüne.
Ben güzelden anlarım.
Yoğurdu peyniriyle, sütüyle ayranıyla, lezzet var damaklarda, Yörükoğlu bambaşka.
Bütçe dostu tarifeyle Vodafone'a gel.
Garantili arabam Oto Ekspertiz.
Yeni rüyalar görmenizi sağlayacak bir hediye varsa o da yine Bambi'den gelir. Sizi yumuşacık sarıp sarmalayan Joval'in yeni stil nevresim takımı Bambi'den yatak alana hediye.
Bambim var benim.
Her pakette ayrıntılı bilgi Metro mağazalarında ve web sitesinde. Metro, işin mutfağında.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Hayallerinizdeki tatili bir dolu avantajla doyasıya yaşamak için doğrusunu isterseniz tatil budur.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Ekmeklere sürerler.
Sağlıkla
Bu fırsat herkesi yola çıkaracak. BYD Atto 3 şimdi 200 bin TL'ye 12 ay %0 faizli kredi ve 50 bin TL takas indirimiyle sizi bekliyor. Siz de fırsatı kaçırmayın, bu yeni dünyayı keşfedin. Detaylar bydauto.com.tr'de.
Paylaşmanın doğrusu CarrefourSA'da. 299 lira 90 kuruştan başlayan fiyatlarla Ramazan kolileri ve hediye kartları tüm CarrefourSA'larda.
Doğru karar ustası. Dynobil Oto Ekspertiz.
Shell. Çay elinde latte içmek isteyen insanların Shell'i. Hep ileride.
Kadın sürücülere karşı ön yargılı davranışları her gün duyuyoruz. Bugün gerçekleri duyalım. Araştırmalara göre kadın sürücülerin trafik kurallarına uyma hassasiyeti erkeklerin yaklaşık 2 katı. Hyundai olarak tüm kadınları kutluyoruz. Sadece 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için değil, trafikte oldukları her gün için.
Aracına gözü gibi bakan yol arkadaşım. Lubex'ten selam. Haklısın. Devir ekonomi devri. İlk günden beri aynı şeyi söylüyoruz. Kaliteli motor yağı, yüksek performans, doğru fiyat. Türkiye'mizin üretimi tamamen yerli. İşte bu Lubex'in hikayesi. Lubex. Akıllı seçim.
İlaç gibi radyo.
Reklam.